Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ee, Bir önceki videomuzda temel kavramlar üzerinde durduk. Isı sıcaklıkla ilgili ısı, sıcaklık ve iç enerji kavramlarını karıştırmamak için nerelere dikkat etmeliyiz? Onun üzerinde durduk. Videomuz çok uzun olmasın diye onunla ilgili soruları ayrı bir videoya ayırmış olduk. Ee, bu konuyla ilgili çıkmış e, birkaç tane e, sorulara bakmış olacağız. Ee, en son iki bin yirmi dört T Y T'de bir sorumuz çıkmıştı. Onunla başlayalım. Ahsen diyor marketten aldığı ve oda sıcaklığında yirmi beş santigrat derecede bulunan birer kutu süt, peynir ve zeytini içinin sıcaklığı dört santigrat derece olan dış ortamdan ısıca yalıtılmış bir buzdolabına koyduğunda elektrikler kesiliyor diyor. Şöyle yapalım, hemen bir tane buzdolabımızı çizelim. Buzdolabımızın içerisinde şu anda sıcaklığımız dört santigrat dereceymiş. Ee, bizim bunun içerisine yerleştirdiğimiz ne vardı? Süt vardı, peynir vardı ve zeytin vardı. Bunlar yirmi beş santigrat derece ortamdaydılar, dış ortamda. Biz bunları buzdolabının içerisine yerleştirdik. Dolayısıyla buradaki üç tane yiyeceğin buzdolabına geldiklerinde sıcaklıkları yirmi beş santigrat. Şu an elektriklerin kesilmiş olması ne demektir? Buzdolabı artık soğutma işlemi yapmayacak demektir. Dolayısıyla bu dakikadan sonra ne olmuş olacak? Bizim buzdolabı içerisine yerleştirdiğimiz yiyeceklerden etraflarına ısı yayılımı gerçekleşecek. Isı verecekler. Etraflarına ısı vereceklerdir. Böylece buzdolabının içinin sıcaklığı artıp yiyeceklerin sıcaklığı biraz düşecek. Evet. Elektrikler kesilmiş halde kapağı kapalı olan buzdolabındaki ürünleri birbirleriyle ısı alışverişi soruna erene kadar bekletiyor. Isı alışverişi ne zamana kadar sürer? Sıcaklıklar eşitleyene kadar. Dolayısıyla buzdolabının iç ortamı ve içeriye koyduğumuz yiyeceklerin sıcaklığı yirmi beş santigrat derece ile dört santigrat derece arasında bir değerle buluşacaklar. Bu artık işte yiyeceklerin büyüklüğüne, çokluğuna göre, buzdolabının iç hacminin büyüklüğüne, çokluğuna göre de on derecede olabilir, on sekiz derecede olabilir. Ee, buna göre diyor, ısı alışverişi kesildiğinde yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Bir bakalım, buzdolabının iç sıcaklığı azalmıştır. Evet, ısı verecek. Isı veren maddelerin iç enerjisi azalır. Bu iç enerjinin azalması taneciklerin kinetik enerjisiyle ilgili de olabilir. Ee, ondan sonra <clears throat> taneciklerin kinetik enerjisiyle ilgili de olabilir. Hal değiştirseydi potansiyel enerjisiyle de olabilir. Buzdolabının iç sıcaklığı azalmış mıdır? Hayır. Çünkü ısı veren yiyecekler, yiyeceklerin iç sıcaklığı azalır. Buzdolabının iç sıcaklığı artar. Dolayısıyla buradaki öncülümüz yanlış olmuş olur. Süt, peynir ve zeytinin son sıcaklıkları birbirine eşittir. Evet, ısı alışverişi sıcaklıklar eşitlenene kadar devam eder. Isıyla ilgili e, cümleler arasında bu bilgiyi vermiştik. Süt, peynir ve zeytin ortama aynı miktar ısı vermiştir diyor. Bu konuyla ilgili hani E, ısının etkileriyle ilgili bir başlığımız var. M C delta T diye bir formülümüz var. Onu ayrı bir videoda işleyeceğiz. Bir maddenin verdiği ısı miktarı kütlesine, ondan sonra onun cinsini ifade eden öz ısı değerine ve sıcaklık değişimine bağlıdır. O yüzden biz bu maddelerin e, buzdolabına ne kadar miktarda ısı verdikleriyle ilgili bir yorum yapabilir miyiz? Yapamayız. Çünkü bu değerleri bilmiyoruz. O zaman cevabımız ne olacak? Yalnız iki olmuş olacak. Geçelim bir başka sorumuza. E, iki bin yirmi bir M S Ü sınavında çıkmış bir sorumuz var karşımızda. Diyor ki Ali şişirip sıcak kalorifer peteğinin üzerine koyduğu balonun dakikalar içerisinde daha da şiştiğini gözlemlemiştir. Şöyle bir kalorifer peteğimiz var. Biz bunun üzerine hemen bir tane balon yerleştiriyoruz. Bu balonumuzu orada beklerken bir bakıyoruz ki daha da şişkin hale gelmiş. Balonumuzun ne olmuş? Hacmi artmış. Buna göre diyor balonun içindeki havanın niceliklerinden hangileri balon peteğinin üzerinde şişerken diyor azalmıştır diyor. Bakalım şimdi burada kalorifer peteği balona göre daha sıcak. Dolayısıyla balon soğuk değildir ama sıcaklık olarak e, kalorifer peteğinden daha düşük derecede olduğu için ona soğuk denir. Bu durumda ne oldu? Sıcak maddeden soğuk maddeye doğru ısı enerjisi aktarıldı. Isı enerjisi aktarılınca ısının etkilerinden bir tanesi sıcaklığı değiştirebilmek. Yani buradaki taneciklerin kinetik enerjilerini arttırmak. Balonun içerisindeki hava moleküllerinin titreşim ve öteleme için kinetik enerjileri vardı. Bunlar artmış oldu. Arttığı için, arttığı için ne olmuş oldu? Şurada öncelikli olarak hangileri azalmıştır diyor. Balonun içindeki iç enerji havanın artmış oldu. O yüzden bunu çıkarmış oldu. Burası e, arttığı için iç enerjileri ve sıcaklıkları tanecikler daha hareketli hale geldi ve balon büyüdü. Balonun hacmi arttı bu durumda. Biz buna genleşme olayı diyoruz. Hacmi artmış oldu. Dolayısıyla kütle ile ilgili kısma bakalım. Kütle ile ilgili bir değişiklik var mı? Kütle değişmeyen madde miktarı demek. Maddenin sıcaklığı artsa, azalsa, ısı alsa, ısı verse değişmez. Dolayısıyla buna dışarıdan bir müdahale olmadı. Bunu da elemiş olduk. Öz kütleye gelelim. Öz kütle, kütle bölü hacim diye bulduğumuz bir değerdir bizim. Kütlemiz değişmedi, sabit kalmış oldu. Hacmimiz ise bir miktar artmış oldu. Dolayısıyla hacmimiz artış gösterdiği için öz kütlemiz azaldı. Öz kütleyi D harfiyle, hacmi V harfiyle, kütleyi de M harfiyle göstermiştik. Dolayısıyla azalan sadece burada ne var? Öz kütle değerimiz var diye söyleyebiliriz. Cevabımız yalnız iki olmuş oldu.
iki bin yirmi M S Ü sorumuz var. iki bin yirmi M S Ü sorumuza bakalım. Faruk öğretmen diyor, öğrencilerinden bir cismin sıcaklığının değiştiği ancak değişimin kaynağın ısı alışverişi olmadığı durumlarda örnekler bulmalarını istemiştir. Yani şunu diyor. Mesela ocağın üzerine bir kabın içerisinde su koyduk. Sonra biz bunu ısıtıyoruz. Isıttığımızda sıcaklık artıyor. Neden? Çünkü verdiğimiz enerji taneciklerin kinetik enerjisini artıyor. Ama diyor ki taneciklerin kinetik enerjisi artsın da bu olay benim dışarıdan ona ısı vermem şeklinde olmasın. Bakalım. Kapalı bir silindirin içerisinde sıkıştırılan havanın sıcaklığının artması. Sıkıştırılan, mesela şöyle bir şırıngayı alalım. Şırınganın, e, şuradaki iğne kısmını çıkarıp elimizle parmağımızla kapatabiliriz. Şuradaki pistonu yukarıdan aşağıya itelim. Pistonu yukarıdan aşağıya ittiğimizde parmağımızla şurayı sıkıştırıyorsak içerinin ısındığını, sıcaklığın arttığını hissedebilirsiniz gençler. Neden? Çünkü buradaki tanecikler birbirlerine daha çok çarpar olacaklar. Bu çarpışma sonucunda ortamda onların enerjileri artacak. Dolayısıyla sıcaklık artmış olacak. Bu ısı vermeden sıcaklığın artmasına bir örnek olabilir. Güneşli bir ortamda ıslak bezle sarılan karpuzun soğuması diyor. Karpuz soğurken ne yapacak? Ee, ıslak bezden ısı alacak. Daha doğrusu ıslak bezdeki su buharlaşacak. Buharlaşırken ısı alacak. Nereden ısı alacak? Karpuzdan ısı alacak. Dolayısıyla burada, e, sıcaklığın değişmesiyle ilgili sebep ısı alışverişi. O yüzden bu örneği almıyoruz. Ellerin birbirine sürtülerek ısıtılması demiş. Eller birbirine sürtülerek ısıtıldığında ne olmuş olacak? Kinetik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümü gerçekleşmiş olacak. Dolayısıyla bir ve üçüncü öncülde verilen örneklerde biz maddeye ısı vermeden ya da ısı almadan sıcaklığını değiştirebilmiş oluyoruz. O zaman cevabımız D şıkkı olsun diye söyleyebiliriz. Sonra iki bin on yedi Y G S sorumuz var bir tane de. iki bin on yedi Y G S sorumuzda ne demiş? Isı ve sıcaklıkla ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Bir maddeye ısı verildiğinde sıcaklığı artar demiş sevgili gençler. Bir maddeye verdiğimiz ısının miktarını hesaplamak için şöyle bir formülümüz var. Kütle çarpı öz ısı çarpı sıcaklık değişimi. Bir de şöyle bir formülümüz var. Verdiğimiz ısı miktarı ya da aldığımız ısı miktarı kütle çarpı hal değiştirme ısı. Bakarsak ikinci formülümüzde hal değişimi gerçekleştiğinde, mesela bir madde erirken, donarken, işte yoğuşurken, kaynarken sıcaklık değişimiyle ilgili bir ifade yok. Ee, sıcaklık değişimi delta T ile gösterdiğimiz bir ifade.
Yani hal değişimi sırasında maddenin sıcaklığı değişmez. O yüzden biz ısı verdiğimizde illaki sıcaklığı artar diyemeyiz. Mesela madde eriyorsa, saf madde kaynıyorsa sıcaklığı sabit kalır. Bu arada verdiğimiz ısı enerjisi taneciklerin kinetik değil potansiyel enerjileri. O yüzden biri almadık. kırk santigrat derece sıcaklıktaki bir maddenin sıcaklığı yirmi santigrat derecedeki bir maddenin sıcaklığının iki katıdır demiş. Şimdi sıcaklıkla ilgili şöyle bir kavramımız var. Bizim Celsius termometremiz var. Celsius termometresi şu an bizim en çok kullandığımız yaygın termometre. Suyun donma sıcaklığını sıfır santigrat derece, kaynama sıcaklığını da yüz santigrat derece kabul etmiş bir ölçek bu. Dolayısıyla sıfır santigrat derecenin altında da sıcaklık var mı? Var. Eksi bir var, eksi beş var, eksi on var. Bizim uluslararası standartlarda ölçek kabul et, e, kabul ettiğimiz birim neydi? Kelvin dereceydi. Dolayısıyla Kelvin dereceye bir bakarsak iki yüz yetmiş üç suyun donma, üç yüz yetmiş üç suyun kaynama sıcaklığını gösteriyor. Ve Kelvin bize şunu söylüyor. Sıcaklık diyor buradan başlar diyor. sıfır Kelvin'den başlar diyor. sıfır Kelvin'in olduğu yer Celsius termometresinde eksi iki yüz yetmiş üç santigrat dereceye gelir. Bu durumda yirmi santigrat derece sıcaklık dediğimizde eksi iki yüz yetmiş üçten yirmiye kadar, şu yirmi santigrat dereceye gelene kadar şunu söylemiş oluruz biz aslında. iki yüz doksan üç birim sıcaklıktan bahsetmiş oluyoruz. Ee, eksi iki yüz yetmiş üçten kırka gelene kadar, çünkü kırk santigrat derece sıcaklık demek iki yüz, üç yüz on üç Kelvin demek. Dolayısıyla üç yüz on üç birim gelmiş oluyoruz kırk santigrat dereceye gelene kadar. Bu durumda bakarım ben. yirmi santigrat derece iki yüz doksan üç birim, kırk santigrat derece üç yüz on üç birimse üç yüz on üç iki yüz doksan üçün iki katı mıdır? Hayır, değildir. O yüzden yirmi santigrat derecenin iki katı değildir kırk santigrat derece. Bunu eledik. Soğuk bir günde diyor dışarıda bir süre beklemiş ve ısıl dengeye ulaşmış olan masanın tahta ve demir kısımlarının sıcaklıkları aynıdır diyor. Evet sevgili gençler. Bir ortamda ısıl denge varsa o, o ortamda bulunan her maddenin sıcaklığı eşitlenmiş demektir. Dolayısıyla burada hepsinin sıcaklığı aynıdır deriz. Cevabımız yalnız üç olur. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.